Merhabalar. Bugün e, meditasyon nedir? Nasıl yapılır? Nasıl yapılması gerekir? E, bunları biraz konuşalım. En e, çok insanların meditasyona yönelmesindeki amaç zihni susturmak ve tamamıyla farkındalık elde etmek. Meditasyonun amacı genel olarak insanlar tarafından böyle biliniyor. Meditasyonun çeşitleri var. Her şeyin bir çeşidi olduğu gibi aynı, yani gerçek meditasyon alanına ulaşıncaya kadar, kişi meditatif hale geçinceye kadar, meditasyon kişinin meditatif hale geçmesi demektir. Bununla ilgili bir takım çalışmalar yapmaya başlıyoruz İlk meditasyona yöneldiğimiz zaman. Bu meditasyona başladığımız zaman yönlendirmeli meditasyonlar birinci adımdır. Yönlendirmeli meditasyonlar, karşınızda bir kişi, kulaklığınızı takarsınız, kaydı açarsınız, ses kaydını. Karşınızda birisi sizi yönlendirir ve siz onun yönlendirmesiyle zihninizde bir kurgu geliştirirsiniz. Bir vizyon oluşturursunuz. Sizi yönlendirir, şuraya gidin, bunu yapın, şu şekilde nefes alın, nefesinizi bırakın gibi sizi yönlendirir. Buna biz yönlendirmeli meditasyon diyoruz. Bu ilk defa meditasyonla tanışmış insanlar için doğru bir meditasyondur. Hayatınızda hiç meditasyon yapmadıysanız ve ilk defa meditasyon yapacaksanız bu tarz seslendirmeli meditasyonlar sizler için iyi. Çünkü e, yeni yeni bir takım şeyleri duyan, öğrenmeye çalışan, bilgi edinmeye çalışan kişilerin zihni henüz yüzde yüz çalışmıyordur ve aktif değildir. Yönlendirmeli meditasyon daha çok sizin zihninizi, zaten aktif olmayan bir zihniniz olacak yeni başladığınız zaman. Zihnin en çok aktifleştiği alan aydınlanma döngüsüne yakın zaman diliminde olur. Daha çok o süreçlerde zihin aydınlanma sürecine girmeden önceki aşamada çok fazla aktifleşir ve kesinlikle susmak bilmez. Ve bunu artık bir meditasyon, özellikle yönlendirmeli bir meditasyonla susturmanız mümkün olmayacak zaten. Fakat zihniniz henüz yeni yeni uyanmaya başlamış, yeni yeni içinizde bir takım sesler duyuyorsunuz. Hatta bu seslerin zihninizden geldiğinin farkında bile olmayanlar var. Ee, iç sesiyle yaptığı, zihniyle yaptığı konuşmaların farkında olmayanlar var. Zihninin yönlendirmeleriyle yaptığı bir takım hareketlerden henüz e, farkındalık elde etmemiş bilinçler var.
Bunlar için yönlendirmeli meditasyon gayet uygun. Çünkü zihin yönlendirmeyle vizyon geliştirerek e, aktifleşmeye başlar. Oradaki donuk olan, durgun olan, e, sessiz ve sakin olan, e, yeni yeni kıvılcımlanmaya başlayan zihni siz ateşlemiş olursunuz. Daha çok zihin alanıyla. Çünkü vizyon, gözlerimizi kapatıyoruz. Beynimizin içerisinde, düşünme merkezimizin içerisinde bir takım vizyonlar, kurgular, görüntüler oluşturmaya başlıyoruz. Bu da bizim haliyle zihnimizi uyandırmaya başlıyor ve yönlendirmeli meditasyon bu tarz yeni başlayan kişiler için uygundur ki zihni biraz daha güçlendirsin, biraz daha düşünce merkezini hareket ettirsin, biraz daha yaratım merkezini açığa çıkarması için uygun bir meditasyondur. Fakat yönlendirmeli meditasyonu zihni çok aktif, aydınlanmaya yakın döngü içerisindeki bir kişi yaparsa zihni daha da çok aktifleşir. Ona hiçbir faydası olmaz. Daha çok onun yapacağı meditasyon daha farklı olacak. Onu biraz sonra anlatacağım. İkinci aşamadaki kişilerin yapabileceği meditasyon daha çok e, yönlendirmeli meditasyon değil. Kendi kendilerine gözlerini kapatarak daha çok seyir gibi düşünün. E, zihinde geçen düşünceleri, duyguları gözlemlemek. Bir gözlemci olarak meditasyon yapmak. Bunu da e, kişi sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceği bir e, odada uzanır, e, gözlerini kapatır, derin birkaç nefes aldıktan sonra sessiz, sakin bir şekilde beklemeye geçer ve zihinden geçen tüm düşünceleri ve bu düşüncelere bağlı duyguları, yani vücudun verdiği tepkimeleri de, o an üzüntü mü geliyor, öfke mi geliyor, sinirleniyor mu, agresifleşiyor mu, gerginleşiyor mu, o düşünce onu hangi duyguya yönlendiriyor? Bu alttaki e, duygu, yani işte geçmişte annenizle yaşadığınız bir durum e, veya maddi olarak bir kaybınız oluştu ve bununla ilgili anılarınız canlanmaya başladığında siz geriliyorsanız, üzülüyorsanız sizin çözümlemeniz gereken duygu orada hangi duygu? Yetersizlik duygusu mu? E, veya özgüven eksikliği mi? Öfke mi? Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Hangi düşüncede vücudunuz hangi duyguyla e, tepki vermeye başlıyor? Bunu çok iyi gözlemleyeceksiniz. Bu da yönlendirmeli olmayan, kendi başınıza yaptığınız e, tamamıyla düşünceyi gözlemleme meditasyonudur. Ortada bir düşünce vardır ve bir gözlemleyen var.
Bu gözlemleyen bu düşüncenin hangi duygudan, hangi düşünceden meydana geldiğini gözlemler ve altta yatan sebebi bulmaya çalışır. Genelde de o hal içerisinde hangi konu perde açılıyorsa, hangi konu üzerine perde açılıyorsa o konuyla alakalı çalışmanız gerekir. Meditasyonlar ara ara yapılan bir iki, e, ya işte atıyorum on günde bir yapılacak bir şey değil. Bir meditasyon, diyelim ki bir duyguyu çözümlediniz ve o duygunun sizde yarattığı bir şeyi açığa çıkardınız. Yetersizlik duygunuzu veya özgüven duygunuzu fark ettiniz. Bunun üzerine tam, e, yirmi bir gün ilk başta hiç aralıksız çalışmanız gerekiyor. Her gün. yirmi bir gün hiç aralıksız çalıştıktan sonra bunu üç güne, beş güne, yedi güne yayabilirsiniz ara ara. Ee, veya başka bir konuya geçebilirsiniz bu konuyla alakalı. Ee, tamamıyla artık, e, zihninizi, e, yeni hale alıştırmışsınızdır. O duyguyu tamamen temizleyip, onunla yüzleşip, barıştıktan sonra, e, yeni bir, e, sorununuz varsa, yeni bir duyguyla çözümleyemediğiniz bir şeyiniz varsa onu halletmek üzere yeni bir konuya, konuyu ele alabilirsiniz. Üçüncü meditasyonumuzla kişinin aydınlanma döngüsüne daha yakın alanda olur ve bu genelde üçüncü boyut algısında ve beşinci boyut algısında gerçekleşir. Bu insanların kesinlikle zihni hiç susmaz, sürekli aktiftir, çok fazla şiddetli bir şekilde gürültülüdür, ee, ve kişi yedi yirmi dört uyandığı zaman uykuya geçinceye kadar sürekli kafasında, e, bir takım şeyler, e, bir takım konuşmalar yapar. İç, e, bilinçaltıyla, zihinle birlikte sürekli bir konuşma halinde olur ve savaş halindedir. Zihin onu yönlendirmeye çalışır, bir takım şeyler ona dikte eder, anlatır ve kişi acaba yapsam mı yapmasam mı? Zaten farkında olanlar, e, bunu yapmıyorlar ve, e, zihni sadece gözlemliyorlar. Fakat gözlemci aşamasından çıkılacak meditasyonda tamamen üçüncü meditasyondur. Şimdi daha önceki meditasyonda bir düşünce var, bir duygu var ve o düşün-, düşünceyi ve duyguyu gözlemleyen bir şey var. Bu da sizsiniz. Yani oradaki bilinciniz. Bilinciniz zihninizdeki düşünceleri ve düşüncenin yarattığı duyguyu gözlemliyor. Üçüncü, e, meditasyonda durum bu şekilde olmuyor. Üçüncü meditasyonda tamamen düşünceyle düşünen, yani gözlemleyen bir pozisyona geliyor. Ortada bir düşünce kalmıyor ve bir gözlemci kalmıyor. E, bunu örnekle nasıl anlatabilirim? E, işte siz bir objeye bakıyorsunuz, e, ve o objenin ne olduğunu, rengini, işte bir heykel olsun, bir aslan heykeli olsun mesela. İşte aslan heykeline bakıyorsunuz, rengi sarı, altın sarısı diyelim.
E, yeleleri var, gözleri vesaire. Veya bir resme bakıyorsunuz, bir objeye. Hiç fark etmiyor. Siz ona öyle bir bakıyorsunuz ki o detayları görüyorsunuz. Artık o detaylar tamamen silinmeye başlıyor ve siz bütünüyle objenin, e, objeyi içinize alıyorsunuz. Objeyle bütünleşiyorsunuz. Yani o gözlemlediğiniz duygu ve düşünceyi tamamen temizlediğiniz zaman artık ortada duygu ve düşünce olmayan bir alana geçiyorsunuz. Ve orada artık siz bilinçaltı, yani bilinç, e, bilinçaltınızı tamamen kontrol ediyorsunuz ve gözlemci olmayı, e, gözlemcinin bir üstüne geçmiş oluyorsunuz. Çünkü gözlemleyeni de gözlemleyen bir şey var. Bilinçaltınızdaki tüm kayıtları gözlemlediniz gözlemci rolüyle. Fakat üçüncü meditasyonda gözlediğiniz bilinçaltınız ve gözlemci tamamen birleşiyor. Ve siz tamamen bilinç oluyorsunuz. Zihnin ötesine geçmiş oluyorsunuz. O alanda gözlemci ve gözlenen yoktur. Tamamen